E, evet sevgili Süheyl Berat, aç uyumak dünyanın en güzel şeyi. Çünkü eğer dediğim gibi saat yediden sonra yemek yemeyip on on bir gibi, atıyorum on iki gibi uyuduğunuzda gerçekten hani tok değilseniz, hafif açsanız gece uykunuzun kalitesi çok artıyor. Ee, özellikle açlıkla ilgili hormonlar, e, grelin vesaire, bu bağırsak hareketlerini arttıran hormonlar arttığı için hem sindirim sisteminiz temizleniyor, hem bağırsak floranız yani o mikrobiyom dediğimiz e, kısım yenileniyor. Hem de beynimize aşırı yorucu o giden tokluk sinyallerinin miktarı azaldığı için e, sabah uyanmamız çok daha zımba gibi oluyor. Bunu yapan arkadaşlar deneyimlemiştir. Mesela sevgili işte Ayşegül Çoruhlu'nun temel sırrı da buradadır. Mitokondriyal beslenme dedi. İşte o genellikle akşamları e, hiçbir şey yemeden e, sabah etmek. Zaten e, bir günde on saat aç kalabiliyorsanız, on on iki saat hiçbir şey yemeden sağlıklısınız demektir. Yani ve gittikçe de sağlıklı olacaksınızdır. E, bu aralar benim de buna tekrar bir daha uymam lazım.